Türk modernleşmesi içerisinde adına müzik devrimi denen yenileşme ve saray çevresindeki geçmiş müzik birikimine mesafeli tutumun ruh köklerini Cumhuriyet öncesine kadar götürmek mümkün. Meragi'den başlayıp Osmanlı Sarayı'nın son dönemlerine kadar uzayan bu müzik hattının Türkiye ait olmadığı iddiasında bulunan Ziya Gökalp'ten ilhamla Cumhuriyet modernleşmesi sürecinde asıl Türk müziğinin sarayın etki alanından uzakta konumlanan kırda, dolayısıyla halk türkülerinde olduğu tezinden hareket ederek kimi kararlar alınıp uygulamalar yapıldığı malum. Her ne kadar saray, Cumhuriyet'in müzik devrimi gibi tercihini salt türkülerden yana kullanmayıp, eski saray, Osmanlı divan müziği ve yeniye Avrupa'yı tarz askeri bando aynı anda ikame verse de, Mehterhane'nin kaldırılıp yerine 1817'de kurulan Batı tarzı askeri bando ki Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın temeli burasıdır, konumlandırılması çok belirgin bir eğilimi işaret etmektedir. Yerleşik sağcı algı ve Abdülhamit Türk sağının milliyetçi, mukeddesatçı ve İslamcı çevreleri açısından Cumhuriyet'in Batı çok sesli müziğinden yana kullandığı tercih ise sürekli eleştirilen bir durum oldu. Bugün bizim adına klasik Türk müziği dediğimiz Saray Osmanlı divan müziğinin devlet radyosunda bir süre yasaklanması, 1976 yılına kadar resmi herhangi bir eğitim kurumunda bu müziğin eğitiminin verilmemesi gibi bazı uygulamalar bu eleştirinin temelini inşa ediyor. Ancak milliyetçi mukeddesatçı ve İslamcı Türk sağının Ulu Hakan Abdülhamit Han biçiminde konumlandırdığı, Türk solu için ise Abdülhamit, kötüleyici bir ifadeye yaslanan Kızıl Sultan'dır. İkinci Abdülhamit'in de klasik Türk müziği konusunda Cumhuriyet'in müzik devrimini yapanlardan farklı düşünmediğini belirtelim. Muhtemelen yerleşik sağcı algı ise Abdülhamit'in sarayda himaye altına alınan atalarının bu müziğini sevdiği, dinlemekten hoşlandığı ve hatta kendinden evvelki sultanlar gibi bizatihi icra ederek bu müziğin ruhuyla kendi ruhunu özdeş kıldığı şeklinde. Demokrat Parti'nin mirası üzerine siyasal alan inşa eden Adalet Partisi'nden 1969 yılında Konya Milletvekili olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde politika yapan sağcı tarihçi ve müzik adamı olan Yılmaz Öztuna'nın bu konuda yazdıkları ilginçtir. Aynı zamanda Türk Musikisi Ansiklopedisi'nin de yazarı ve İTÜ Türk Musikisi Konservatuvarı'nın kurucuları arasında olan Öztuna bu kitabının birinci cildinde 2. Abdülhamit'in saraya alınıp Mızıkayı Hümayun'da görevlendirilen batılı müzik adamlarından bir batı müziği enstrümanı olan piyano dersleri aldığını belirttikten sonra şehzadeliğinde batı tarzı birkaç parça besteledi der. Alaturka musikiden heyecan duymamıştır.
Konuyla ilgili olarak Toplumsal Tarih dergisinde de mesela dünyaca üne sahip piyano icracımız Vedat Kosal'ın bir makalesine rastlıyoruz. Türk beşlerinden Cemal Reşit Rey'den piyano ve kompozisyon dersleri alarak kariyerine başlayan ve daha sonra müzik hayatına Avrupa'da devam eden Kosal, Abdülhamit'in kendisinin Guatelli Paşa'dan, Miralay Lombardi Bey ve Dussap Paşa'dan piyano dersleri almasının dışında çocuklarına bu batı enstrümanını çalmayı öğrenmelerini sağladığını belirtir. Abdülhamit'in atalarının ve içerisinde şekil bulduğu Türk İslam kültürünün uzantısı olan müziğin enstrümanları yerine sadece Batı müziği enstrümanlarına ilgi duyması şaşırtıcı. Hatta Osmanlı'dan Cumhuriyet'e intikal eden aydın profilinin en önemli simalarından yazar, tarihçi, mutasavvıf İbnülemin Mahmud Kemal İnal Bey, klasik Türk müziğine emeği geçen şahsiyetleri anlattığı Hoş Sada kitabında açıkça Abdülhamit için kendinden önceki bütün diğer padişahlar kadar Alaturka musikiden heyecan duymamıştır yorumunda bulunur. Avrupa'dan opera temsilleri getirtiyor. Abdülhamit'in Batı müziğine özel ilgisi sadece piyano dersleri almakla sınırlı değil. Operayı da takip ediyor ve bu sanat dalından zevk alıyor. Bunu sarayda daimi bir opera kurdurması, Avrupa'dan özel opera topluluklarını getirtip bizatihi izlemesinden biliyoruz. Bütün bu bilgilerin yerleşik Türk sağı ve Abdülhamit algısı açısından ilginç olmadığını söylemek mümkün değil. Ud virtüözü, bestekar, müzik yazarı Cinuçen Tanrıkoru ise meseleyi çok daha derinleştirerek Türkiye'de yıllardan beri kamplara bölünüp birbirlerini itham edecek hale gelen Türk müziği çevreleriyle Batıcı müzik çevreleri arasındaki yarılmanın müsebbibi olarak onu görür. Tamburi Cemil Bey üzerine bir makalesinde Tanrı Korur Abdülhamit'i kastederek sanat hayatımızda hala sürüp giden Alaturka, Alafranga tedirginliğinin doğmasına sebep olmuşlardır tespitinde bulunur. Dolayısıyla şu açık biçimde görülüyor ki, yıllar geçmesine rağmen gerek Türk solu ve gerekse Türk sağı 2. Abdülhamit'i sağlıklı biçimde çözümlemeye imkan aralayamamış, yerleşik algılarını aşamamıştır.